Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni haberlerle karşınızdayız. Arkadaşlar, T V sekizin yakınla yayınlayacağı Çirkin dizisinin başrolleri için Ayça Ayşin Turan ve e, Ekin Mert Daymaz ile görüşülüyor. Arkadaşlar, ikilinin uyumunu nasıl buldunuz? Ee, eğer e, uyumunu iyi bulduysanız, sevdiyseniz yorum kısmına ekleyin ve beğen tuşuna basın ki sayımızı bildirelim arkadaşlar. Arkadaşlar, e, yenilikleri takip etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yorum yazmayı, beğen atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çirkin dizisiyle ilgili yeni haberleri kanalımızdan yayınlayacağız. Bakalım e, teklif giden oyuncularımız e, anlaşacaklar mı? Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.